İşaretini görüyor musunuz? Bak bu hoş olmuş. Kırmızılıklar falan filan. Düz vuruşlarımızda da bir animasyonlar var. Bak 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 bak. Yaptık ama öyle boşta kostüm yapmadık diyorlar yani. Kanka imdat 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 imdat. Ben bu kostüme 6.5 vermek istiyorum ya. Gerçekten bu kostümün ederi 6.5 gibi geldi bana. Kolejik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Gün geçmiyor ki Arena of Valor bize kostüm çıkarmasın. Bulutların tüyü Enzo'yla karşınızdayız arkadaşlar. Gameplay kısmından selamlar dedik. Orman hava item'ımızı aldık. Blue'umuza doğru ilerliyoruz. Ben Enzo'ya ilk başta Blue'dan başlamayı planlıyorum. Base animasyonumuz yoktur diye tahmin ediyorum ki tabii ki yok. Skill'lerimiz ne kadar değişiyor o önemli. Oyun içi görüntüsü gayet güzel. Zaten rare bir kostüm, oyun içi görüntüsü ne kadar kötü olabilirdi. Ben bu arada Enzo'ya birinci skill'le başlıyorum abi başlarken. Daha fazla fiziksel hasar verdiği için bence daha faydalı gibi geliyor bana. Daha rahat ediyorum. Yat kardeşim. Teşekkür ederim. Seni de şöyle tutayım. Gel kardeşim çekeyim. Aa bak şeyi, işareti farklı. İşaretini görüyor musunuz? Bak bu hoş olmuş. Kırmızılıklar falan filan. Düz vuruşlarımızda da bir animasyonlar var. Bak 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 bak. Yaptık ama öyle boşta kostüm yapmadık diyorlar yani. Hoşumuza gitti. İlk olarak birinci skill fulllememizliğimizi de söylememize gerek yoktur diye düşünüyorum yani. Aa. Abi bu işaret olayı çok hoşuma gitti. Bir de şöyle bir detay var. Bakın şeydeki o durum, ikinci skill'e attığımızdaki çemberde de belli motifler var. Bak şimdi atıyorum. Çemberdeki motiflere bakın. Güzel olmuş yani. Anladın mı? Yani bir şeyleri değiştiriyor. Enzo'ya zaten yani bilmiyorum, bazı hero'lara bana şey geliyor. Mesela Scott. Scott'a efsane bir kostüm yapsınlar. En fazla ne değiştirebilirler gibi düşünüyorum. Geldim Morux. İkinci skill'im yok. Tam tuttum onu. Gel kardeşim geri. Aydın köyüne. En fazla ne değiştirilebilirler bazen diye düşünüyorum. Şunu alalım. İşte Enzo gibi hero'larda en fazla bu kadar oluyor. Çünkü ya benim hayal gücüm mü yetmiyor bilmiyorum ama bence bu bana yeterli Enzo'da mesela. Tamam kanka. Benim için hava hoş. Ay farmları ben niye bana bıraktın onu anlamadım yani. <laughs> O manyağa bak, ulti multi atıyor. Kafayı yemiş. Aa selamun aleyküm. Gel gel gitme lan.
Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Şöyle basalım da birazcık manamız da olsun. Hop. Aa! Aa! Bende kalmadı kanka, ultiyi atayım öyle alayım, havalı bir geçiş olsun dedim de beceremedik. Ultinin süresi bitti. Ya ultiyi sadece ikinci skill bastığınız sırada atabildiğiniz için atamadık gari. Oyuna tertemiz başlamış olduk bu arada. Skin'de şöyle bir özellik de var. Skin dediğim bazen anlamayanlarınız oluyor.
I have read all the books in the pavilion.
Skin kostüm demek. Yani kostümde şöyle özellikler de var. Aha! Nereye gidiyorsun lan deli? Hero'nun sesi de değişiyor. Yani kendine özel, kostüme has özel bir konuşma sesi de var. Bunu da söylemiş olalım.
That one is off the record. I cannot lend it to you.
Bence Enzo gibi cool bir karaktere gayet şık, anlaşılır, net bir kostüm olmuş. Düz vuruş animasyonlarını beğendim ve düz vuruşta abi silah çok güzel. Yani silah hakikaten çabalanmış bir silah var. Silah çok hoşuma gitti. Bu sebepten kaynaklı animasyonu da güzel gösteriyor.
Do you hear the cranes? Execute.
Kanka istediğimi yapamadım ah be. Ultiyle geçebilir miyim acaba diye düşündüm de. Şimdi şuradan ben burayı da alsam seriden, ondan sonradan Telanas'a bir hain pusu atabilir miyiz? Oo, işler ciddi. Kanka imdat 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 imdat. Salın lan beni. Kesin o Krina. Manyak mıdır nedir ya? Aha! Abi cidden beni kesmek için öldüm mü şimdi? Word değil ki. Anlamsız. Evet, Krina'nın boş ölümünden sonra hemen ejderhayı kesmeye gidiyoruz. Yo, ejderhayı kesmeyeceğim. Midde mevzu varmış. Kimse benim takım arkadaşlarımın canını sıkamaz. Bunu size daha önce söylemiş miydim? Söylememiş olmam lazım ki böyle şovlar yapıyorsunuz. Abi süre bitti.
We keep many books. Are you looking for something specific?
Gel oğlum sen bir geri. Ayrin yat aşağıya. Jungle item'ımızı da tamamladık. Hemen jungle item'ımızın stacklerini yapalım ki fazladan hasarımız olsun. Baldum orayı güzel oynadı. Baldum'un oynayışını beğendim. Peki 10 üzerinden kaç verelim bu kostüme? Onunla bir tartışmamız lazım. Şimdi base animasyonu olmamasından bir puanı kesin kırıyoruz. Bir tık sadeliğinden ama Enzo'ya yakışır bir sadelik olmuş ama biliyorsunuz biz şaşa severiz, görkem severiz. Bu sebepten dolayı bir tık sadeliğinden de kırıyoruz.
Graces the pavilion with its
Oyun içi özellikleri güzel. Bunu ekliyoruz. Düz vuruşlarını beğendik. Ben bu kostüme 6.5 vermek istiyorum ya. Gerçekten bu kostümün ederi 6.5 gibi geldi bana. Aa, buralarda bir yerde Telanas var sanki. Aa, Telanas'la Toro. Geldim. Girdik mi Telanas'a, giremedik. Ultimi tut aşağı, ikinci skillini tutturamadım ama güzel yattı aşağıya. Pasifim canlandı abi. Toro gel. Gel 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 gel. Hiçbir yere gidemezsin.
You don't stand a
Oo yo bak bu olmadı. Harika, güzel. Oradan bir asist daha. Aha, lan. <laughs> Oğlum kuşu şey zannettim. Kuşu rakip zannettim. Kuleyi yiyelim baba. Harika. Buraları pushla. Bak şimdi o Terenas tek başına gelecek hissediyorum.
I have read all the books in the pavilion.
Gel. Bak geldi. Oy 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 oy. Abi şu yeni hero çok saçma vuruyor. Yüye gerçekten saçma vuruyorsun. Bu hasar ne ya? Tek yedim ya. E biz ne çıkalım? Full büyü hasar mı çıkalım sen varken? Yanlışlıkla bir skill tuttursa ağzımıza sıçıyor, çok affedersiniz yani. Ben biraz jungle'a döneyim de para toparlayayım. Çok oyalandım. 30 saniyeye de şeyler değişiyor. Avcılar ve ejderler değişiyor. Şimdi bir jungle olarak benim görevim objektif ejder ve avcı almak ve takıma yardım etmek. O zaman ne yapıyoruz? Hemen base atıyoruz. Canı toparlıyoruz. Avcı 19 saniyemiz kalmış. Ona seri şekilde ilerliyoruz. Bu arada bir tık Enzo öğretici gibi oluyor ama Enzo ile sağdan soldan çıkarken ikinci skillinizi de basın.
Sorrow graces the pavilion with his presence.
Çünkü ikinci skilliniz biliyorsunuz ki size hareket hızı veriyor. Red'imi alayım da hemen gideyim şeye, avcıya. Dragon and Slayer and Evolved. Abi takım dağılmasın orada, bir team fight yaparsak daha net şekilde. Gel. Gel. Sen bir yat. Ondan sonra hemen avcıya. Hemen avcıya, hiç vakit kaybetmeden adamların AD carry'lerini indirdik. Üstüne pasifimizden atak speed'imizi aldık. Double kill. Helal lan size. Abi çok can kaybettim Murux. Ama sonunda avcıyı almayı başardık. Şuradan farmları ittireceğim. Heal'ımı bastım. Zira base atmak istemiyorum. Oo Yue. Yue yapma moruk. Yapma. Kanka aslında senin içine girsem seni dağıtırım gibi geliyor da. Ama ikinizi birden dağıtamayabilirim. Ben şuradan adamların blues'una...
That one is off the record. I cannot lend it to you.
İmdat Toro, seni gördüm. Bunu kestik. Sen öyle bir hareket yapamazsın. Sen öyle bir hareket yapamam. Seni tutabilir miyim? Ah tutamadım ya. Abi bu arada size ikinci minyonları yavaşladıktan sonra bir taktik vereyim. Avcıyı böyle saklıyor olursanız ikinci minyonlar yavaşlasın, fark etmez. Şöyle gidip. Aa ne oluyor lan? Sen niye böyle bir hareket yaptın? Ben ne kadar kötü oynadım. <laughs> Seni tutacağım diye inat ettim. Keşke düz vursaydım. Bak gördün mü? Avcı kuleyi tanklıyor şu anda.
I have read all the books in the pavilion.
<laughs> Adamı tutacağım diye inat ettim. Düz vursam almıştım. Aha geri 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 geri. İmdat imdat imdat. Toro ne yapıyorsun lan deli? Nereye gidiyorsun? Ben orada mıyım? Bakayım ben orada mıyım? Kanka bir tık geri gelmen lazım ama ya. Ups. Helal. Üyenin içine girin abi üye. Bir gel moruk. Sen şuradan bir yat. Okey.
Pay for your disobedience.
Bak Kırnak beni kovalıyor. Kırnak beni kovalıyor.
An ally has been defeated.
Oo. Şeye de tek attı.
Ascend.
Kırnakçım senin ultin de gelmiştir değil mi ya?
Light as a cloud.
Kanka ama sen kaçacağım ben kaçacağım. Sen kaçacağım ben kaçacağım. Öyle hissediyorum. <laughs> Oğlum niye bu kadar istiyorsun beni ya sen sürekli? Manyak mısın nesin ya? Hayır nerelere kadar kovalıyor deli.
You hear the cranes spreading their wings.
Bak yine öldü. <laughs> Hiçbir skill'i yok çünkü. Ultisi multisi hiçbir şey yok. Adamların içine girerse ölür. 8K gold'umuz var. Bu arada yani karşı takıma göre çok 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 öndeyiz şu anda. Hemen gidelim mid'i pushlayalım. Ya da avcı 30 saniye var.
We keep many books.
Şimdi mid'i pushlayacağız.
Are you looking for something
Lane'leri pushlayacağız. Ondan sonra gideceğiz tertemiz avcıyı alacağız. Sonra muhtemelen bir kule daha indiririz.
An ally has been defeated.
Lan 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 lan. Ne yapıyorsunuz lan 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 lan. Tamam.
An enemy has been defeated.
Harika. At deliciyi de aldık. Müthiş. At delici şu an tam performans çalışırını. Oo oo oo. Kanka kanka beni sal. Ha.
Has been defeated.
Oh ucuz atlattık orayı. Hemen jungle'a giriyorum.
There is no you don't stand a chance.
Zupa good. Kankalar avcıya girin siz, ben de topu pushluyorum. Adamların hiç kimsesi yok. Yani jungle'ları yaşıyor olsa ben de gelirdim avcıya ama şu an alırsınız gibi. Wisp artı üye artı Baldumsunuz. Baldum farm yapıyor. Oo, bu ciddi. <laughs> Ya Baldum farm yapıyor moruk.
I cannot lend it.
Geldim. Tamam, illa benim mi gelmem lazım ya? Adamların kimsesi yok. İlla bizim gelmemiz lazım. Tamam. Yapıştırdım base'i, geliyorum. Lanet olsun. Omni'yi de bir çıkayım. Full build olayım da siz o zaman görün gününüzü. Bu arada normalde ben Enzo'yu bu kadar iyi oynamıyorum. Tamamen kostüm oynatıyor. Her zaman bunu söylüyorum ama yemin ederim kostüm oynatıyor. Artık mesela bu saatten sonra Enzo'yu iyi oynayacağım. Neden? Çünkü kostümüm var. Ben kostümüm olan hero'ları iyi oynuyorum. <laughs> Lan deli neler yapıyorsun? Aa bak. O herif varken ben sizin içinize girmem. Üye sen çok fazla skill atıyorsun be.
Aha tuttum seni. Ay imdat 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 imdat. İmdat.
An ally has been defeated.
Sallan manyak.
Your tower has been destroyed.
Oh avcıyı güzel sal.
Graces the pavilion with its presence.
Aa! Bu ne yapıyor? Bunu kesebilir miyim?
An enemy has been defeated.
Ya Wisp kesti. Ulan hain bir pusu yapar mıyım diye baktım da. Helal çocuklar.
Ultimate.
Listen, do you hear the cranes spreading their wings?
Güzel. Adamlardan kim yaşıyor şu an? Toro ve Terenas. Savunabilirler mi? Hiç sanmam. En az bir kule verecekler gibi hissediyorum. Şuradan hemen Omni'de çıkalım. Tertemiz. Geldim oraya. Tuttum onu da. Fayda etmedi. Abi minler çok arkada. Vallahi alamadık. Minlerin gelmesi lazım.
We keep many books. The cranes are shrilling in delight.
Güzel. Ama agalar bana yardım edin. Oğlum gücünüz bana mı yetiyor? Manyak mısınız?
Shut down.
Aa ceza falan almış. Deliye bak.
Onslaught.
<laughs> Doğru.
An ally has been defeated.
Çocuklar takım mis gibi ace attı.
Destroyed a tower.
Buradan da maçı bitireceklerdir muhtemelen diyorum. 7-2'lik harika bir skorla buradan da easy peasy bir maç almış olduk. Abi Toro'dan ceza yiyince bir beynim afalladı. Toro'ya ceza alanlara gerçekten tilt oluyorum. Neyse. Sizleri öpüyorum. Böyle kostümler çıktıkça almaya devam edeceğim. Patch notları geldikçe okumaya ve yapmaya devam edeceğim. Aynı zamanda hero'lar değiştikçe öğretilerini çekmeye devam edeceğim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.